İyi günler çok sevgili ve değerli dostlar. Bugün sizlerle beraber bir Rolls Royce düşünün ama tekerlekleri yok. Bir ürün düşünün, tesadüfi bir şekilde, ateistlerin açıklayamayacağı şekilde belki de tasarlanmış, çok iyi ama sunum rezalet.
Voices in my head know me, call me, I will be.
Evet sevgili dostlar, videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, düşüncelerinizi belirtmeyi özellikle unutmayın. Çünkü hani bunu da ben hani cebimizden aldığımız için genelde şey oluyor, sıkıntı oluyor kanka. Ben biraz şoktayım. Keşfedilmemiş bir ürün olduğu için tamamen yanlışlıkla bulduğum bir ürün ve çok dikkatimi çekti. Şöyle söyleyeyim, ben bu ürünü aslında farklı bir şeyler arıyorum. Saçma bir şey. Şeffaf bir Type-C kablo arayan hayatınızda var mı? Onu ararken buna denk geldim ve bu Türkiye'de satılıyor. Fakat bunu bilen yok. Dünyada bile neredeyse bunu bilen yok. Şans eseri Türkiye'ye bir şekilde getirilmiş, kimsenin bilmediği, satıcının da umurunda olmayan bir şey.
Umrumda değil.
Neye göre, niye satılıyor, sebebi ne hiç bilmiyorum. Böyle bir şey var içerisinde, FM kombinasyonlarını anlatmış. Bunu geçiyorum. Kutusu çok basit. Anlatamayacağım, bitmeyecek. Kesin eksik yerler kalacak. Şimdi şöyle söyleyeyim, RGB demiş. Bir kere bunda RGB yok. Bunu alırken şunu düşündüm. Abi alıyoruz da hani şansa be. Belki dolandırıcılardır da. Şeffaf adaptör ararken şeffaf Type-C yazdım. Başlık uzun olduğu için şeffaf bilmem ne bilmem ne Type-C, onları da başlığa eklediği için aramada çıktı bir anda. Girdim. Abi Türkiye'de. Allah Allah.
Allah Allah. Vay be.
Gerçekten çok enteresan bir ürün. Şöyle. Şeffaf bir klavye düşünün. Şeffaf bir plastik düşünün. Switchleri sarı. Switchlerin ismini unuttum. Pihili miydi neydi? Abi bak, üründe Eva Foam diye bir şey var. Eva kağıdı. Onu eklemişler. Sarı switch eklemişler. Böyle bir tasarım yapmışlar ki bu çok maliyetli bir şey. Hani biz bunun fiyatlarını da biliyoruz az çok. Yani üretim maliyetlerini. Çok pahalı bir şey. RGB koymamışlar. Şu ana kadar gördüğüm en kötü ışıklandırmaya sahip. Şöyle bir kablo geliyor. Kablosu çok iyi. Yapılmış da neye göre kim yapmış bunu? Hani yapan unutmuş gitmiş bitmiş bu yani. Bakayım. 2 metre 1.8'dir. Aynen 1.8. Ben anlarım. Büyük ihtimalle 1.8'dir. Ulan var ya, ustalaşıyoruz be kardeşim. Hatta öyle enteresan bir şey var. Onu burada deneyeceğim. Hot swap diyor. Bu yurt dışında da RGB diye. İçinden bir şey çıkmıyor. Bakın temizleme için şunu vermişler. Aa, bu neyde çıkar biliyor musun? En böyle küçük tıraş makinelerinde çıkar. Hot swap değilse bu hiçbir işe yaramayacak. Bu bakın metaldir ve uçları switch'i tutup çeker. Kilidini açar. Burada deneyeceğim. Switch kırılabilir. Anam. Hot swap'mış. Parmağımda iz çıktı abi. Hot swap ama ben böyle zor bir hot swap da görmedim.
Zor bir hot swap.
Bunu da kumpas var ya, elime aldım kumpası. Şarjı bitmese kaç milim olduğuna bakacaktı. Bu markanın sarı switch'in hiçbir yerde özellikleri yok. Tecrübelerimden yola çıkarak milimetrelerin teknik özelliklerini vereceğim. Sesi gelir mi bilmiyorum, bakın. Sesi çok iyi. Hani şu ana kadar gördüğüm en iyi switch ama beyazı hatırlamıyorum. Beyaz da çok iyiydi. En iyisi bu diyeyim şimdilik. Çünkü beyazı çok hatırlamıyorum. Beyazla bu. Çok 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 iyi.
Basım hissi, sertliği bayağı iyi. Bunu bir kaldırayım. Başka klavyeler de var. Onlar ayrı konular. Onlara hiç girmeyeceğiz. EVA kağıdı şuranın içinden de gözüküyor. Bağlamadan olmaz. Ben size hemen RGB'sini göstereyim. Şu an şey olacak tahminimce. FPS her sıkıntısı yaşandığı için şu renge bakar mısın? Bu rainbow abi zaten. Buna RGB demeyin. Burada bir anlaşalım. Bildiğin custom klavye sayılacak artık yani. Çünkü EVA süngerini koymuşlar. Hot swap özelliği var. Çıkarılabilir Type-C kablosu olması. Bir nevi artık custom klavyeye giriyor. Bunlara nazaran böyle bir ışıklandırma kullanmaları çok kötü. Ben kapalı kullanıyorum açıkçası. Şu şekilde de en fazla. Kırmızısı kırmızı değil. Buradaki hani sarı veya turuncumsu olmalı. Ya ateş olmamış abi, olmuyor, yok. Hani yeşil yeşil değil. Ne bileyim abi, sanki boyası kalkmış Tofaş gibi be. Güneş yanıklı Tofaş gibi. Hatasız. N11 Hepsiburada ve Trendyol'da bu ürün var. Hepsiburada'dan aldım 1117 liraya. 1250 miydi acaba? 1400 yapmış. İşin enteresanı şimdi satıcı değişmiş. Yani farklı mağaza mı açtı yoksa bunu başka getiren de mi var? Sanmıyorum, artık o kadar da değildir yani. Yorum morum da yok. Abi ürünü kimse bilmiyor. Ben dedim herhalde yurt dışından getirecekler. Çok da uzun sürer. Hani Hepsiburada'nın öyle bir şey var ya. Ürün burada. Böyle bir şeyde de hani kalkıp 1000 adetten az da getiremiyorsun. Hadi diyeyim biraz daha fazla para vermişlerdir. Belki 250-500 adet getirmişlerdir. Abi yok, sanmıyorum yani. Bir yorum olurdu, tamam mı? Bir yorum olurdu be. Resimler dalga geçer gibi abi bak. Bir kere burada kablosuz gibi gözüküyor ve kablo nerede, kim bunu çekti? Çok garip bir görüntü. Burada Eva'yı göstermemiş. Siyah, diğerine renkli yazmış. Buna da şeffaf yazmış. Bir yerde bakıyorsun 104 tuşlu diyor. 80'lik falan tuş dizilimine sahip büyük ihtimalle. Demiş ki RGB arka ışığı geceleri oyun oynarken veya yazarken daha ilginç hale gelecektir. Bunu kim yazdı? Bakıyorsun bu bunun değil aslında. Bu da diğer ürünün. Hani ne aldığını da bilmiyorsun. Ben tamamen şansa aldım yani, öyle söyleyeyim. Switch özelliklerini söylemek gerekirse kırmızıya aşırı derecede yakın. Bir tık daha pürüzsüz basıyor. Bunun dışında bir tık daha sert. Benim tahminimce yol 4 milim, algılama ya 1.8'dir 2'dir yani o civarlarda, yani yarısına yakın veya yarısından biraz daha önce kavruyor. Kaç milyondur ömrünü bilemiyorum çünkü o markanın özelliklerine girdiğimde bulamadım açık söylemek gerekirse. Aşırı yumuşak bir geçişi var. Siyahla kırmızı arasında bir sertliği var. Orayı tam çözemedim. Sessiz bir switch zaten. Siyahla kırmızının arasına Adlandırabiliriz. Bence çok güzel. O tokluk hissini veren kasa ve bahsettiğimiz aradaki sünger. Kasa ve sünger çok önemli. En kötü no name bir switch bile kullansanız büyük ihtimalle yine güzel ses çıkaracaktı. Bu tamamen bununla alakalı. Birçok yerde bu ses tam verilemediği için veya çok kötü bomboş bir kasada ucuz bir ürüne switch'e bastığınızda evet o da mavi, belki aynı switch'i kullanmış ama kasa kalitesinde veya bazı eksikliklerden dolayı o ses çıkmıyor veya o hissiyat iyi olmuyor. Evet videoda güzel çıkıyor fakat tatmin edici değil. Gördüğüm en büyük hata da burada genellikle birisi bir şey alırken bunun bir resmi vardı. Koymuşlar, çekmişler. 144p. Bahsetmek istediğim parça da burada şuradaki doku Eva Foam diye geçiyor. Hatta alışık olduğumuz parklarda veyahut spor salonlarında, iş yerlerinde veyahut yalıtım amaçlı kullanılan süngerler şu şekilde bir parça basım hissiyatını %100 değiştiriyor. Pihili K diye bir switch var. Dediğim gibi özelliklerini hiçbir yerde bulamıyorum. Her yerde farklı yazıyor.
Yakışıklı yakışıklı yakışıklı.
Ürüne dönecek olursak açıkçası ürün çok güzel. Ama dediğim gibi bazı eksikleri var. Işıksız kullanacaksanız ben alınır diyorum. Ürünü gerçekten çok sevdim, çok beğendim. Siyah şeffafını almak çok isterdim ama dediğim gibi sarı switch'i oraya entegre edemeyeceğimiz için, sarı switch'i göremeyeceğimiz için, kanalda da bir sarı switch'li video olsun istediğim için böyle yaptım. Yoksa bence bunun siyah rengi aslında çok daha güzel. Tabii bunun teknik servisi garantisi nasıl olur onları ben bilemem. Şurada iki kademeli ayağımız var. Kauçuk ayaklarımız var değil mi? Küçüğünü kaldırıyorum. Küçükte de var. Normalde koymazlar buraya. Bu yeterli olacaktır diye. Bunu kaldırdığımızda buradaki iptal olur. Büyüğünde de var. Bunların dışında ışıkları açtığınızda doğal olarak hiçbir harf gözükmüyor. Işıklar çok kötü bir şekilde geliyor. Daha güzel bir şekilde ayarlansaydı, daha iyi bir LED, ayrıca RGB olan versiyonu konulsaydı çok daha güzel olabilirdi. Tabii yine tuşlar gözükmeyecekti. Ben eskiden bir hesap kitap yapmıştım. Genel olarak her yerde tam oturmamış bir sistem. Kimi üretiyor diyor ki aa bu %60, diğeri diyor ki benimki o zaman %65, diğeri diyor ki benimki o zaman %70. Bu birazcık da ülkeden ülkeye değişen klavye sayıları oluyor. Enter biraz değişti mi 82-84 arasında değişebiliyor tuş dizilimi. O yüzden yakın değerler çıkıyor genelde. Adamlar ne yazmıştır onu bilemem. Abi adamlar zaten bir kere 104 tuş yazmış. Hani nesine bakıyoruz? <laughs> Gerçekten komedi olayı. Klavyede ne görüyoruz? Şimdi shift'imiz burada. Burada tuşlarımız var. Yön tuşları bu sefer oluşuyor. Ayrıca numlock tuşu yok bunda. Numlock'un üzerinde olan kısımda del, insert, page up, page down. Onların çoğu yok. Çoğu değil de birkaç tanesi yok. Hatta bir dakika lan, hepsi var. Hepsini sığdırıyorlar bir şekilde. Bazılarında olmuyor. Mesela bunda gördüğüm kadarıyla hepsini koymamışlar. Buraya ışık tuşu koyup ses tuşu koyup diğerlerini koymamışlar. Bunda var. Mesela bunda ins, del, page up, page down var. Bunda da ins yok. Del, home, end, page up, page down, print screen, pause. Bunda var mı onlar? Yok. Bazıları olmuyor. Orası genellikle kullanmadığımız ölü bir alan olduğu için bence onların olması da çok önemli değil. Ama del işe yarar. Home belki, pause ve Green screen işe yarayabiliyor. Yön tuşlarını da severim. F tuşları da var. Tamam, seven arkadaşlar vardır ama %60 da artık bir müddet sonra gerçekten ya baba hadi ne oluyor? Bir F11'e basalım, ekranı büyütelim dediğimizde yapamıyoruz. Bayağı zor yani. Zaten şeyi de gördüm ben, %50 klavye falan. %45'i falan da gördüm bir yerde, hatırlamıyorum tam. Hani tek tuş yapacaklar en sonunda herhalde benim gördüğüm kadarıyla. Uzun bastığında 5 saniye basarsan F tuşu, 6. saniyenin 5. salisesinde belki E tuşu yapacak. Benim en mantıklı gördüğüm %70-80 aralığı. Ben bunları şu an çok seviyorum. 1800 tarzı bir klavye var. Hatta onunla ilgili bir çalışmam var ama 1800 tabii Türkiye'de kabul görür mü bilmiyorum. Ben bunun bile zar zor kabul göreceğini düşünüyorum. Çünkü bizde mesela Furylevel Y1 klavyesini Türkiye'ye getirdiğimizde gördük ki abi yok. Bir alışılagelmişlik var değil mi? Ben mavi ve kırmızı dışında bir switch çıkaramam. Bu imkansız. Türkiye'de böyle riskler var maalesef. Siyahı çıkardılar. Çok güzel bir klavyeydi. Kimsenin umurunda değildi siyah switch. Ben sarının da çok kişinin şey yapacağını düşünmüyorum. Discord'da da bazı arkadaşlar var, bilgili arkadaşlar. Sorarsanız sarının ne kadar güzel olduğunu bilen bir arkadaş daha var. Berkay biliyordur. Ona sorun istiyorsanız. Anlatabildiğim kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışayım. Ama gerçekten gördüğüm en güzel renk bu. Rengi güzel değil. Beyaz olsa hatta daha güzel olurdu. Hissiyatı, kullanımı çok iyi. Ya ben bunu mağaranın derinliklerinden buldum. Derinlere indim. Kayboldum bir anda. Saatlerce böyle bir şeyler araştırıyorum. Saçma sapan şeyler. Çok enteresan şeyler varmış. Böyle yorumlara giriyorum, gülüyorum. Bazı dayılar ticaret yapıyordu. E-ticaret geldi, e-ticarete geçti ya. Orada saçma sapan yazılar, yorumlar. Ben bu ürünü anlatırken çok şey anlattım. Kafam çok karıştı. Bunu videoda nasıl düzelteceğimi bilemiyorum. Bana siz yardımcı olun. Siz bu işi toparlayın. Ürünün yanlışlıkla da reklamını yapmış olduk. Ben bu klavyeyle ilgili çok konuşamıyorum. Yani çok konuştum ama düşüncelerimi ifade edemiyorum. Kelimeler yetersiz kalıyor. Daha çok şey anlatırım. Ben bunu var ya sabaha kadar anlatırım. Buraya kadar izlediğiniz için, dinlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Olaysız bir şekilde dağılıyoruz. Bunu bazı arkadaşlar pek dinlemiyor ama agresif arkadaşlar var. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.